Öncelikle tekrardan merhaba. Ben ilk defa Watsons'ın sürpriz kutusunu aldım bu ay. Haziran ayının olması gerekiyor. İçerisinde neler olduğunu aşırı merak ediyorum. Siz de merak ediyorsanız takipte kalın ve beraber açalım. Bunu özellikle iş yerinde açmadım. Dedim ki beraber açarız diye. Sizce çok heyecanlı değil mi? Dın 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 içerisine ne çıkacağını bilmeden bir şeyler almak. Bence aşırı heyecanlı. Çok iyi de bantlamışlar maşallah. Seviyorum bu tarz ürünleri ben açmayı. İçerisinde ne olduğunu bilmeden belli bir ücret vererekten içerisini inceliyoruz. Ne olduğunu ne bittiğini. Ama çok da iyi yapmışlar bu arada. Yani açmayalım diye mi bu kadar iyi <laughs> bantladınız? Çok şükür açabildim. Burada fatura bilgilerim var büyük ihtimal. Şöyle koyalım. Ay bunları çok seviyorum patlatmayı ama şu an patlamayacak. <laughs> İlk ürünle başlayalım. Böyle bir havyarlı siyah bir maske çıktı. İçerisindeki, ben çok maske yapıyorum bu arada. Haftadaki günü yüzüme böyle yüz maskeleri uyguluyorum. Ekstradan da daha önce eğer ki benim cilt bakımı videomu izlediyseniz orada uzun uzun anlatıyorum neler yaptığıma dair. Yine merak ederseniz izleyebilirsiniz. Bu şekilde bir maske çıktı içerisinden. Ardından Deborah diye bir markanın rimeli çıktı. Ben bu markayı hiçbir şekilde kullanmadım. İlk defa kullanacağım. Bu şekilde bir fırçası var. Ben bu fırçaları sevmiyorum ne yazık ki. Büyük ihtimal ben kullanmam. Kız kardeşlerime veririm. Kız kardeş olmanın ilk kuralı kullanmadığın her şeyi kardeşlerine paylaş. İkinci olarak ise bu şekilde bir tarak çıktı. Bu tarakları ben çok seviyorum bu arada. Çok kullanışlı oluyorlar. Saçları yolmadan, ki benim zaten şu an saçlarım dökülme sürecinde bildiğiniz gibi ameliyattan ötürü. Bu şekilde bir tarak çıktı. Renkleri bu arada çok tatlı, çok güzel. Tam bir yaz rengi. İkinci olarak ise böyle bir duş jeli çıktı. Ben bu markanın duş jellerini çok severek kullandım yıllarca. Ancak belli bir zamandan sonra yine alerji yaptı bende. Bu ürünü de yine canım kız kardeşlerime hediye edeceğim. Aa, güneş kremi. Evet. Buna çok sevindim. Çünkü evet vücudum için güneş kremine ihtiyacım vardı. Ya çok tatlı. Bir deneyeyim. Merak ettim.
Bu şekilde bir yapısı var. Hemen uygulayalım. Malum havalar. Bu arada kollarımda benim ameliyattan sonra böyle morluklar oldu. Bugün de kan verdim. Her ay elimden geldiği kadarıyla kan vermeye gayret ediyorum ki düzenliğe girsin diye. Korkuyorum çünkü. Ben aslında bu markanın pek ürünlerini tercih etmiyorum ama vücut için neden olmasın? Yüzüme uygulamam, vücuduma seve seve uygularım. Çünkü 50 faktörlük bir koruması var. Bu bence çok iyi bir koruma. Çok güzel. Ayrıca kötü de kokmuyor. Gayet tatlı bir kokusu var. Bir şans vereceğim kendilerine. Kesinlikle buna aşırı ihtiyacım var. <laughs> Bu bir saç toniği anladığım kadarıyla. Evet. Onarıcı saç toniği yazıyor kendisinin içerisinde. Amino asit kompleksi, argan yağları, Hindistan cevizi yağı zenginleştirilmiş, yıpranmış ve kırık saçları bakım sağlayarak onarılmasına yardımcı olur. Şu an buna aşırı sevindim. Bir şey izin verirseniz incelemek istiyorum ben. Bunu kendime alacağım çünkü. Ben bu markayla da daha önce dediğim gibi tanışmadım. İlk defa bu ürünle tanışmış olacağım. Evet, tonik şeklinde süper. Yani saçın diplerine fıs fıs sıkıyoruz. Doğru mudur? Bir dakika. TR'sine bakalım. Şampuanla yıkayın ve iyice durulayın. Saç toniği kullanmayın. Tamam. Tamam. Umarım işe yarar. Çok işe yarasın diye dua ediyorum. Çünkü saçlarım bu ameliyattan sonra ilk 3 ay ile 6 ay arasında dökülme olacağını doktorum zaten bana söylemişti. Ben de bu 3 ayın içerisindeyim ve saçlarım böyle böyle elime geliyor. Bu durumda beni aşırı üzüyor. Yani <laughs> dökülsünler istemiyorum. Hepimizin bir sevdiği var. Benimkiler de canım saçlarım. <laughs> Bu arada çok dolu dolu bir paket gelmiş. Daha önceki paketlerle herhangi bir alışveriş yapmadığım için bilmiyorum ama bu paket gayet tatlı ve güzel gibi göründü bana. En son olarak da anladığım kadarıyla bir adet temizleme köpüğü çıkıyor galiba. Evet, temizleme köpüğü anladığım kadarıyla. Bunu da malum... Ah hayır, temizleme köpüğü değil, temizleme jeli çıkıyor. Süper. Bu da çok güzel. Bu da canım kız kardeşlerime gidecek. Çünkü kullandığım bir marka var. O markaları kolay kolay değiştiremiyorum ne yazık ki. O yüzden bunları da canım kız kardeşlerime hediye edeceğim. Ve bu arada içeri hyaluronik asit ve B5 ve B3 vitaminleri varmış. Yani cildi besleyen vitaminler bunlar. Bence çok tatlı ve çok güzel. Markayı daha önce dediğim gibi bilmiyorum. Size de göstereyim bu şekilde. Kutusu da bu şekilde. Markayı bilmediğim için olumlu veya olumsuz herhangi bir yorum yapamayacağım. Deneyim, kız kardeşlerim deneyimleyecek. Ben de onların deneyimlerini sizlerle seve seve paylaşırım. Hızlı konuştum.
Yani hemen hemen 380-390 TL'lik bir kutu için gayet güzel, gayet doyurucu bir alışverişti. Bence hiçbir şey alınmasa bile kesinlikle bu güneş kremi zaten hemen hemen o fiyatlarda. Bildiğiniz gibi normal bir güneş kreminin fiyatı bugün 300 liradan, 300 lira segmentinden başlıyor. Giderek artıyor. Herhangi bir güneşlenmede direkt elimin gidebileceği bir güneş kremi. Markayı bilmiyorum. Daha önce markayla içeriğiyle okuduğumda benim içerik anlayışıma uygun bir değildi. Ancak vücuduma uygulanabileceğini düşünüyorum. Yani güzel bir kutuydu. Saçlarımı uygulayacağım. Kız kardeşlerime hediye gidiyor. Kardeşlerime hediye gidiyor. Tarak bilemeyeceğim. Tarak sevdiğim gibi. Renkleri çok tatlı değil mi sizce de? Yani tam bir yaz rengi ve şey aklıma getirdi bu benim. Deniz kızı. <laughs> Ne alaka diyebileceğim bir şey. Bu siyah maskeyi de uygulayacağım. Ben çok sevdim ya bu kutuyu. İçerisinde ne olduğunu bilmeden alışveriş yapmak çok tatlı bir şeymiş. Bilerek istek böyle bazen hani içinden hediye çıkacağı diyorsunuz, hediye çıktı içinden. Bu da öyle bir şey galiba. Çok tatlı. Çok sevdim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim bu arada tekrardan. Güzel bir içerik oldu. Eğer isterseniz bunun Temmuz ayını, Ağustos ayını da çekmeyi planlıyorum. Hemen hemen her ay düzenli bir alışveriş yapmayı planlıyorum. <laughs> Beni izlediğiniz için tekrar çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.